Fatiha Suresi Mekke döneminde inmiştir. Yedi ayettir. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olduğu için başlangıç anlamına Fatiha adını almıştır. Surenin ayrıca Ümmül Kitap, kitabın özü, Es-Seb'ul Mesani, tekrarlanan yedi ayet, tekrarlanan yedi ayetle ilgili olarak bakınız Hicr Suresi ayet seksen yedi. El-Esas, El-Vafiye, El-Kafiye, El-Kenz, Eş-Şifa, Eş-Şükr ve Es-Salat gibi başka adları da vardır. Salat, namaz demektir. Hazreti Peygamber, namaz açısından Fatiha suresinin önemini vurgulamak için hiçbir namaz Fatihasız tamam olmaz buyurmuştur. Namazla adeta özdeşleşen sureye bu açıdan salat, namaz adı verilmiştir. Kur'an'ın içerdiği esaslar öz olarak Fatiha'da vardır. Zira övgü ve yüceltilmeye layık bir tek Allah'ın varlığı, O'nun hakimiyeti, tek mabut oluşu, kulluğun ancak O'na yapılıp O'ndan yardım isteneceği bu surede özlü bir şekilde ifade edilir. Fatiha suresi aynı zamanda baştan başa eşsiz güzellikte bir dua, bir yakarıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele, Neml suresinde müstakil bir ayet olarak yer alırken, otuzuncu ayet, Tevbe suresi hariç, Kur'an'ın her suresinin başında da bulunmaktadır. Fatiha suresinin başındaki besmele, bir görüşe göre surenin birinci ayeti sayılmayıp, son ayet iki ayet olarak kabul edilmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla şeklinde tercüme edebileceğimiz besmeleyi, asli ifadesiyle okuyup öylece korumak uygun olur. Zira besmele, tıpkı ezan ve selam gibi tüm Müslümanlar arasında ortak bir mesaj niteliği taşımaktadır. Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim, hesap ve ceza gününün, ahiret gününün maliki Allah'a mahsustur. Hamd, tüm varlıkları nimetlendiren, sonsuz kudret sahibi Allah'ı yüceltme ifadesidir. Hamd eden insan, Allah'ın nimetlerine konu oluşu bakımından değil, Allah'ın tüm insanları nimetlendirici bir konumda oluşu açısından ona hamd eder. Bu itibarla belli bir nimet bir insana ulaşsa da ulaşmasa da o insan Allah'a hamd eder. Allah'tan başka mutlak anlamda nimet verecek hiçbir varlık bulunmadığı için hamde layık tek varlık da Allah'tır. Rab, varlıkları yaratan, tüm ihtiyaçlarını karşılayarak onları kademe kademe geliştirip olgunluğa ulaştıran Allah demektir.
Rahman, rahmeti çok, çok merhametli, sonsuz merhametli anlamlarında sadece Allah için kullanılan sıfat isimdir. Tam bir Türkçe karşılığı yoktur. Mümin olsun, kafir olsun, iyi olsun, kötü olsun, herkes Rahman'ın ifade ettiği rahmetin kapsamındadır. Varlıklar da bu rahmet ve merhametin eseri olarak var olmuşlar ve varlıklarını da yine bu sayede sürdürmektedirler. Rahim kelimesi de Rahman gibi Allah Teala'nın sıfatlarından biridir. Aynı şekilde rahmeti çok, çok merhametli, sonsuz merhametli anlamlarını taşır. Ancak Rahman, Allah Teala'ya has bir sıfat isimken, Rahim, insanlar içinde kullanılabilir. Nitekim Tevbe Suresi yüz yirmi sekizinci ayette bu sıfat Hazreti Peygamber içinde kullanılmıştır. Allah'ım, yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanlarınkine ve sapıklarınkine değil.